Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Sedef.
Merhaba arkadaşlar.
Tanımayanlar kendi haline yansın.
Bu arada gerçekten ben gayet iyi tanıyorum.
İsim vermiyorum kimse o artık.
Seni tanımayanlar düşünsün bunu.
İğrendiğim yemek. Etli.
Etli bir şey. Hiç duymadım, hatırlamıyorum. Yani yazacağım bir şey tabii ki, aklımda bir iki tane bir şey var ama nokta atışı yapamayacağım bir şey.
Söylemiş olmam lazım.
Bunu şimdiden kesinlikle çok net bir şekilde söylüyorum. Kesinlikle bunun nokta atışını yapamam. Sallayacağım yani. Eminim bunun olmadığına da.
Umarım bari sevdiğim bir şey yazmazsın oraya.
Ne bunu sevmediğine eminim. Ama
üç, iki, bir.
ne yazıyor orada?
Etli dedim ama.
Bu arada bir şey söyleyeceğim ya. Tirit sevmeyen bir Balıkesirli olabilir mi?
Tirit.
Nasıl tirit sevmezsin sen?
Anlatıyorum hikayesini. Bir gün o...
Bu arada tirit gerçekten hiç bıkmadan yiyebileceğim bir şeydir.
Asla. Midem bulandırıyor.
Benim en sevdiğim şarkı. Hı.
Gözüm kaydı ama okumadım hepsini. üç, iki, bir. Ne o?
Göremiyorum. Hı.
Tahmin etme ihtimalim yüz üzerinden sıfır, hatta eksi beş falan. Bunu tahmin etmem.
Evet, dediğim gibi bu biraz önceki Bilgisoy'un soru yemek sorusuyla eşdeğer bir soru.
Ben iki kere alerji oldum. Ama alerjimin sebebini hala bilmiyorum. Doktora gitmedim. Alerji testi yaptırmadım. Ama o iki kere alerji oldum olaylar. O iki olay. Birinde küçüktüm.
Şimdi bu bir sınav sorusu gibi bir şey oldu.
Yazlıktaydım. Birinde buradaydım. Bak ipuçlarını verdim, bilirsin bunu. Evet, ne oldu da alerji oldum?
Amel sorusu gibi değil mi arkadaşlar bu? <laughs> Nasıl bilebilirim?
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Bilirsin bunu. İki kere oldum. İkincisini hele kesin bilmen lazım. Daha yeni oldum. Ay bu arada o kadar <laughs> sıcak ki. Ses gelmesin diye açmıyorum kapıyı ama öleceğim yani şu an.
Gerçekten çok sıcak yani. Düşünebileceğiniz her yerimden ter akıyor şu an. <laughs> Değil mi? O geliyor aklıma çünkü sürekli.
Psikolojik.
Onu hep görüyorum.
Tamam madem ikisinden birini söyleyeyim, tamam mı? Zor olanı söyleyeyim, geçmişte olanı söyleyeyim. Yeni olanı tahmin edebilirsin.
Tamam söyle, ben hatırlıyor muyum acaba onu?
Ee, bir gün annemlerle Akçay'dayken, tatildeyken Hint kınası geçici dövme yaptırıyordum. Geçen önceki yaz yaptırmıştım. O yaz Hint kınasının içine yine alerjisi işte sebep olan maddeyi bilmiyorum. Bir şey koymuşlar. Buraya Yunus çizdirmiştim, hatırlıyor musun?
Benim bundan haberim yok.
Var, böyle kolum böyle kabardı.
Benim gerçekten şu yaptırdığım dövme dışında, gerçek dövmem dışında gerçekten yok.
Geçici dövmeden haberin yok mu senin?
Bilgisoy.
Çince adımı falan yazdırdım.
Yemin ederim hatırlamıyorum bunu. Gerçekten hatırlamıyorum. Yani şu an gerçekten Çince dövme yaptırdığını şu an senin yanında ben öğreniyorum.
İnanılmaz bir şey sayın seyirciler.
Gerçekten.
Yunus böyle kekan bir dövmem vardı benim burada.
Hayır. Öyle bir şey yaptıracak bir insan olmadığın için, gerçeğini yaptıran bir insan olduğun için.
Hayır, Hint kınası. Küçüktüm, küçük küçük küçükken.
Gerçekten hatırlamıyorum böyle bir şeyi. Hadi benim
Ortaokula falan gidiyordum o sıra işte ben.
ortaokulda olan mevzuyu mu sordun şu an bana?
Evet.
Görüyorsunuz değil mi? Hazırlıkta yediğim kusmuk yemek.
Ama bak beni ne kadar iyi tanıyorsun testi.
Ortaokulda.
Ben on üç yılımı boşuna mı?
Tamam. Şimdi bir şey. Şu an diğer Yaşadığın aler Ağda'dan mı olmuştu o?
Hayır, adı değil.
Kendi, benim ağdadan olmuştu. <laughs> Kendim hatırladım bir an. Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar.
Neyse.
Enteresan. Allah'ım yarabbim. on üç yıllık arkadaşım neleri varmış da ben hiçbir şey bilmiyormuşum. Görüyor musunuz?
Türk ünlü crush'ım ama evli olmayan. Evli olanı zaten bütün dünya bilir. Evli olmayan.
Türk ünlü, evli olmayan hayran oldum.
Ünlü. Yani Türk oyuncu en sevdiğim biri erkek.
Ha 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 ha.
Son bir senedir.
Son bir senede çok sevdiğin. Hatta bunu aslında biz izle, dizi izlerken de belirtiyorsun. Acaba o kişi mi düşündün? Bakmaz mısın?
Bakmıyorum, bakmıyorum. Gerçekten bakmadım.
Benim soyadlarla bir özürlülüğüm var. <laughs> Kişilerin soyadlarını hatırlayamıyorum.
üç, iki, bir.
Cem Yılmaz mı?
Ne Cem Yılmaz'ı, ne Cem Yılmaz ya.
Ne yazıyor orada? Ne yazıyor?
Sen ne yazdın?
Ben Metin Akdülger yazdım.
Ay onu da severim de o değil. Ozan Dolunay.
O kim ya?
Ben İstanbul Cenk.
Ben gerçekten bilmiyorum. Ben o kişinin adını bu olduğunu bilmiyordum ki.
Ben tamam da son zamanlarda dedim. Son bir sene.
En çok e, takmaktan hoşlandığım aksesuar.
Hmm.
İsim vereceksin ama.
İsim vereceksin ne demek?
Örnek veriyorum.
Zaten isim vereceğim.
Şimdi şöyle bir şey var. Hani bu küpe kolye vesaire diyorsun ya. Onu açacaksın.
Evet. üç, iki, bir. Tam doğru bildim. Gümüş halka küpe dedim.
Ha evet. Ama bir şey çok çok kolay.
En kolay soruyu soruyorum sorabileceğim. Fobim. üç, iki.
Bir dakika. Gö- şey yapma. Gösterme. Bakmadım. Gerçekten bakmadım.
Tamam.
Artık insanlar da görürler zaten. İki tane ekleyeceğim sadece.
Tamam. Hayır olmaz, bir tane seç. Çok kolay ama Sedef, çok kolay. Bir tanesini seç. üç, iki, bir.
Böcek tüyleri yazmıştım.
Böcekler.
Ya ilkine de şey yazmıştım bu arada.
Ne yazmıştın sen?
Boş ver, önemli değil, görünmedi zaten.
Yükseklik mi yazdın?
Hayır, şey muhabbeti oldu geçen gün. Artık eskisi gibi gondola binemiyorum. Korkuyorum muhabbeti.
Aa, en son korkacağım şey yükseklik Sedef.
Neydi o? Kim? Başkasından mı bahsetmiştik acaba?
Hayır, kendimden bahsettim ama sadece gondol sevmiyorum yani.
Ha işte o gondola girince benim aklıma nedense en sevdiğim makyaj malzemesi.
Söyle sen. Kolay.
O kadar da şey, emin olma bu arada.
Ama bak şimdi.
Nasıl zorlaştırdım bir anda? Çünkü
Ama sen bana öyle dedin. Yemin ederim öyle dedin bak. Yemin ederim bu söyledin.
bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha var da acaba senin bildiğini mi yazsam yoksa aslında gerçekten herkesin de bileceği bir şey daha var.
Ama bana öyle demedin. Bana bir tanesini söyledin ve eminim o olduğuna.
Bir şey söyleyeyim misin? Balına bir puan daha geliyor şu an.
Ah, üç, iki, bir. Rimel.
Hayır, değiştirmedim.
Sen ne yazdın?
Rimel yazdım.
Ha, neydi başka? Kim?
Bir de bronzer.
Ha. En çok kullandığım kelime. beş altı tane var gerçekten sık kullandığım ama bir tanesi çok bariz belli. Tahmin et, tahminini yaz.
Yani ne?
Boş geçme yani. Boş geçme yani.
Yazınca söyle.
Gerçekten bilemiyorum ya.
Yazdın değil mi?
Yazdım ama ben söylemeyeceğim galiba.
üç.
Dur. Yok sen yazdıktan sonra yazdım.
Ya silip tekrar yazdım.
Yemin ederim silmedim.
Evet, tamam. üç, iki, bir.
Allah'ım bu kız beni öldürecek. Lan mı o?
Yani.
Ben...
Yani. Her, her cümlemin sonuna yani diyorum.
Tamam da onu sayma ya.
Yani falan.
Bebeğim.
Bu arada.
Tam falanı biliyorum. Bu arada zaten biliyorum.
Tamam işte ama şu sıralar en çok yani diyorum.
Benim en sevdiğim oje rengi.
üç, iki, bir.
Ben ne yazdım görmüyorum.
Nude.
Ya şöyle bir şey var.
Sen ne yazdın?
Ben kahverengi ve turuncunun böyle daha koyulaşan tonları. Toprak.
Kahverengi mi?
Toprak tonları. Ben soru hazırlamadım.
Ama ben hazırladım. Ben hayır bir şey söyleyeceğim.
Kendisi Allah katından sorular getirmiş.
Ben uğraştım. Ben dedim ki uğraş dedim. Ee, yarına sorularını hazır gel dedim. O da ben kafamdan soracağım dedi. Senin tercihin ama ben sana dedim ki hazırla çünkü ben hazırlayacağım dedim.
Ama bir şey söyleyeyim size. Bir insanın nereden bilebilirsiniz mesela on sene önce alerjisinin olduğu ya da on sene önce çok boktan bir yemeğe şey olduğunu bir yemekhanede. Ya bunu bilemezsiniz yani. Siz de bilemezsiniz eminim.
Bu sıralar en çok dinlediğim Türkçe şarkı. İki tane var. Biri yeni de çıkan, biri çok eski bir şarkı. İkisini de yazıyorum.
Ben yenisini yazacağım.
üç, iki, bir. Perişan doğru. Diğeri de maalesefti Mansur Arkın.
Benim en sevdiğim çorba türü.
En sevdiğin çorba türü.
Ha evet, neyse bunu herkes bilir. Ben gerçekten çok belki Alaturka kalır ama çok severim. Hiç bıkmadan yiyeceğim bir çorba.
üç, iki, bir.
Bir şey söyleyeyim mi ben size?
Ne o? Tar o benim en sevdiğim çorba.
Tarhana çorbası.
Öyle bana bana şey desene.
Tamam.
Sen de çok seviyorsun.
Sen de... E, tamam o zaman direkt cevabı vereyim ben sana yazdayım.
Of ya ben
Dedim ki sen de yiyorsun. Benim en sevdiğim Türk dizisi.
Türk dizisi.
İki tane dizi yazma hakkım var.
Başka bir tane olabilir mi diye düşünüyorum.
Gözlüğü takıyor şimdi nokta atışı yapabileceğini düşünerek. Şimdi iki tane var. Bir tanesi, ikisi de aslında bunların çok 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 yıllanmış diziler. Seni çok güzel yanıta ters köşe yapardım da.
üç, iki, bir.
Hadi. Aşk Memnu değil mi?
Aşk-ı Memnu.
Diğerine ne yazmıştın?
Diğerine de Avrupa Yakası yazdım.
Yok. Ezel arkadaşlar.
Ezel. Aa doğru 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 doğru.
Ezel hastası bir insan olarak ben. Benim kulakta en çok delinmesini sevdiğim yer.
Tragus mu?
Biliyorsun sen tra- Söylettirdin bana.
Ama ben dedim zaten Tragus diye.
Hayır tamam yazacaktın ama bana bu kısmı keseceksin. Biliyorsun sen tra- sayılmaz.
Ya ama Tragus olduğunu biliyorum. İşte ne olduğunu bilmiyorum.
Yazılmadı sonuçta. Benim ağzımla söyle söylesem olur muydu o?
Tam oldu, sayıldı.
Hayır sayılmadı.
Sayıldı. Ya bir şey soracağım.
Asla sayılmadı. Ben bir soru daha soracağım.
Ne Tragus mu dedim ama söyledim ama.
Bir kere zaten ben piercing diyeceğim ama lap diye kulakta dedim.
Tragus dedim. En sevdiğim ülke. üç, iki, bir. Ne?
Amerika değil mi?
Hayır.
İspanya mı?
Evet.
Ya hadi bak işine Allah aşkına ya.
Ben sana ama bir şey söyleyeceğim.
Of!
<laughs> Ben sana...
Amerika muhabbetini yaptık beş bin kere. Eski Survivor'ları izleyip de Amerika'ya gitmelerini falan muhabbete geçti aramızda beş milyon kere.
Hayır dedik. Ya dedik ama ben benim en sevdiğim yer orası değil ki ama.
Ne düşünecek biliyor musun? Hiç tanımadım düşünecek benim puan farkını. Hayır gerçekten öyle bir şey yok. Zaten net bir şekilde balına. Bunu sen de kabul et şimdi. dört tane net balına soru kaçırdım zaten.
Skor, skoru gösteriyorum. on beşe yirmi iki. Kim, kim yirmi iki? Ben tabii ki.
Puansal bakmayalım. Neden derseniz puansal bakmayalım.
Puansal bakalım. Evet, e, tekrar kazandığımı belirtmek istiyorum. Bu birincilik gözlüğümü de taktım. Teşekkür ediyorum. E, o zaman noktalıyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öpüyoruz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.